Söz talebi Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Kastamonu Milletvekili Fatma Serap Ekmekçi'ye ait. Sayın Ekmekci, buyurun.
Sayın Başkan, kıymetli milletvekilleri, mübarek Ramazan ayının aziz milletimiz yanı sıra Türk ve İslam alemine sağlık, bereket, huzur getirmesini diliyorum. Ayrıca yaklaşmakta olan 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü de kutluyorum. Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan tarihsel sürecimizde kadının erkeğin bir adım ardında kalmasını asla kabul etmeyen dini ve milli bir kültüre sahibiz. Sayın milletvekilleri, ülkemiz kadınlarının inandığı ve sahiplendiği hiçbir meselenin başarısız olma ihtimali bulunmamaktadır diyen Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki 23 yıldır iktidarımız boyunca gördük ki ülkemizdeki kadın hakları her geçen gün yeni kazanımlarla diğer ülkelerin de örnek aldıkları bir seviyeye ulaştı. Evet, eksik yok mu? Olabilir. Ancak eksi bakiye ile devraldığımız kadın hakları alanını 23 yılda bugünkü seviyesine getirdik ve dinlenmeden de bu yolda yürümeye devam ediyoruz. Aziz milletim, ne acıdır ki muhalefet partileri evvel zamandan beri heybelerinde gezdirdikleri geleneksel kadın politikası cümlelerinin dışına çıkamıyorlar. DEM grubunun verdiği önergeyi gördüğümüzde inanamadım. Çünkü önergenin içeriğini oluşturan kadın erkek fırsat eşitliği ve kadına yönelik şiddeti çalışan Gazi Meclisimizde bir ihtisas komisyonu ve bir de araştırma komisyonumuz mevcut. Hem araştırma komisyonunda hem de kadın erkek fırsat eşitliği komisyonunda ben de üyeyim. Hatta şimdi komisyonumuzun 20. toplantısından çıkıp geldik. Meclis bünyesinde her iki konu partilerin temsilcilerinin ortaklığında alanında uzman bilirkişi, bilim insanları ve diğer yetkililerle görüşülüyor ve bizatihi saha çalışmaları ile halkımıza gidiliyor. DEM Parti üyeleri her iki komisyonda da zaten varlar. Daha neyin komisyonu, neyin araştırmasıdır? 8 Mart Dünya Kadınlar Günü hakkında politika üretemediniz de dostlar alışverişte görsün diyorsanız o başka. Sayın milletvekilleri, AK Parti hükümetimiz kadınların toplumsal hayatın her alanındaki haklarını yasa ve yönetmeliklerle güvence altına aldı, almayı da sürdürüyor. Dünyanın en büyük kadın hareketine sahip AK Parti'mizin kadın haklarına yönelik çalışmalarını değil eleştiriye tutmak, az görmek dahi ayıptır, günahtır. Kadınların sosyal hayatın her alanında karar alma süreçlerini içerecek şekilde bulunmasını başarmak için başka kültürlere öykünmeye, onlardan örnek almaya da ihtiyacımız yoktur. Asıl olan Anadolu irfanını bizatihi mayalayan ellerin, kadın emeğinin, kadın gücünün, kültür kodlarında yer alan karakterin yaşamasına ve hayatı her an yeniden yoğurmasına engel değil destek olmaktır. Ülkemizin dört bir yanındaki kadınlarını selamlıyorum, teşekkür ediyorum.
Sayın Ekmekci, teşekkür ediyorum. Sayın